Merhabalar, Kırmızı Sürpriz Kutu'ya hoş geldiniz. Şimdi ilk siparişimi hazırlayacağım ve videoyu çekmek istedim. Ve bundan sonraki tüm siparişleri de videolu şekilde paylaşacağım. Ee, ilk siparişim için, hatta ilk on siparişim için büyük hediyeler eklemeyi planlıyorum. Sonrasında da yine hediyelerim olacak tabii ki. Başlayalım. Şöyle kalpli lamba çıktı. Kalpli lamba. Şöyle taraklı aynalardan çıktı. Hmm, kar küresi çıktı. Şöyle sünger boblu tatlı bir kar küremiz var. Tarak çıktı. Şu taraklardan da ekliyoruz hemen bir tane. Son olarak e, kıskaçlı toka çıktı. Kıskaçlı tokamızı da şu şekilde ekleyelim. E, bu siparişi hediye olarak şöyle renkli para cüzdanı eklemek istiyorum. Bir adet anahtarlık eklemek istiyorum. Şuradan bir ikili toka eklemek istiyorum. Şöyle fotokartlar ve arabada veya camımızın kenarına yapıştırabileceğimiz vantuzlu süs eklemek istiyorum. Şimdi ürünleri poşetleyelim. Bu şekilde paketimiz hazır. Umarım güzel günlerde kullanılır. Yeni siparişlerinizi bekliyorum. Her siparişe özel e, sürpriz hediyelerim olacak ve e, hepsini burada videolu bir şekilde paylaşacağım. Yeni ürünler için beni takip etmeyi ve şansınızı denemeyi unutmayın.